Chat ne yapalım? Biraz daha kutu açalım mı? Öyle zevkine. 10 adet 2018 şampiyona küresi. Ben bir tane daha şundan alalım ya. Açmayı seviyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Tamam, 510 RP'ye bırakacağım ya. Baş çıkar mı? Bilmiyorum ya. İnşallah güzel bir şey çıkar. Kalın çıkacak. Şeker kız, Miss Fortune ve Cevher. Vay anasını. Gönül avcısı Varus. Komando Jarvan. Bir tane 3000'lik çıkarmamız lazım. Çünkü geçen bir tane Pulsefire çıkardım. Hextech kostümü var. İki tane şundan var, iki tane şundan var. Bir tane daha 3000'lik olursa o üçünü birleştireceğim. Oo, Yıldız Muhafızı Lux. 3 tane 3000'lik kostümü birleştirirsen ne olur derken yorumcu Draven çıktı. Yorumcu Draven. 975 RP ama efsanevi kostüm. Lol. İlginç. <clears throat> TKTT 1 Nami. Müdüre Fiora. Metal zırhlı Pantheon. Tek göz Queen. Vandal Brand. Buzul Ezreal. Riot Blitzcrank ve Cevher. Ulan 25 tane cevherim oldu ya. Hiçbir şey çıkmıyor abi. Omega Team'i Teemo. Bunu açarız ha. 1800'lük kostüm. 13.000 şeyim var zaten. Biraz daha RP çekeyim mi chat, ne diyorsunuz? Ulan zevkine kutu açıyorum ya. Tam kumar bağımlısı oldum anasını satayım. İyi ki kumar oynamıyorum ha. Kumar oynasam ben sıçtım şu anda. Aa dur, videoyu ben şimdiden çekmeye başlayayım ya. Şöyle nasıl bir başlangıç yapalım? Şey diyelim. 3 tane 3000'liği birleştirsek ne olur? Ama ya 3000'lik çıkmazsa? Çıkar lan, ben hissediyorum, bence çıkacak. <clears throat> En kötü iki tane koyarız. Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün biraz daha şampiyonluk küresi açmaya devam ediyoruz. Ama asıl amacımız arkadaşlar, bir tane daha 3250'lik ebedi kostüm çıkarıp 3 tane ebedi kostümü işlemek olacak arkadaşlar. İşin kötüsü bende bunlardan ikişer tane var ama aynı kostümden şöyle iki defa tamam koyuluyormuş, çıkarmamıza gerek yok. Bunları videonun sonuna saklarız. Şimdi şey yapalım, hemen biraz şey alalım. Sen söyle, ganimet nerede? Bir sürü, bir sürü daha aldım. Bir sürü daha aldım. Aldım mı lan? RP'm azalmadı ha, tamam. Şöyle seri seri şunları bir açalım. Sonra o 3000'likleri birleştireceğim videonun en sonunda. Ben valla malım. Tilki Ateşi, Ahri, Cevher ve 675 turuncu öz. Vay anasını sayın seyirciler. Kod adı Yasuo ve 1050 turuncu öz. Ulak Kassadin. Pentakill Sona. Valla güzel yani. Aşk Avcısı LeBlanc.
Ejder Bıçak Talon. Samimi Cin Tristana. Ama bana bir tane daha şey lazım ya. Şunlardan farklı bir tane olursa daha efsane olur. Yavaş mı açayım? 10 dakika yapmak lazım değil mi? <laughs> Tamam. Gladiator Zinzao çıktı. Şu an bir sürü kostüm oldu. Bir de bunları birleştireceğiz daha. Oradan da bir sürü şey gelecek. Ya arkadaşlar chat rahat olun. Bu iş bende. Rahat olun. Anka Queen çıktı. 20 tane kaldı. <clears throat> Fanatik Jarvan. Devam ediyorum. Savaş makinesi Cho'Gath. 1800'lük mis. Son 18 küremiz kaldı. Kutu değil küre. Havuz partisi Lulu. Ya lütfen bir 3000'lik lazım. Bak Hextech istemiyorum artık. Artık 3000'lik istiyorum. Hextech istemiyorum. Yıldız muhafızı Ahri ve 1520 turuncu çüş. Çüş çüş çüş. Videonun sonunda kaç tane turuncu özüm olduğunu da göstereceğim. Abi bu ne? Mecha 0 Sion. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Son 15 tane. Son 15 tane. Ringlerin kaptanı Braum. Hadi bana bir 3000'lik ver ya. Şu 3 tane 3000'liği birleştirmek istiyorum. Aslan yürekli Braum. Braum'un kostümleri arka arkaya çıktığına göre bir alamet var. Bir elamet geldi. Mermer Malphite. Meh yani. Sırtlan Warwick. Ve boş. <laughs> Arınmış Riven ve 675 turuncu öz. Yıldız muhafızı Can'la Sancar bu sana gelsin. <clears throat> Siren Cassiopeia ve 220 turuncu öz. Oha 220 öze mi açılıyor Siren Cassiopeia? 520'li kostüm. <laughs> Lül. Kan taşı Taric. SKTT1 Olaf. Şampiyonlar şampiyonu Ashe ve 1050 turuncu öz. Valla maşallah maşallah. Ne güzel ne güzel. Derin Deniz Nami. Omega Timi Timo. Hadi bakalım 2 oldu. Aynı kostümden 2 tane çıktı. Lül. Cerrah Shen ve son 2 kutumuz. Bunları beraber açalım. Horus Süvarisi Sejuani, Yolların Kralı Blitzcrank ve Cevher. Ulan 27 tane cevherim oldu. Şimdi şuradan da bir tane, hatta 2 tane alabiliyor muyuz? 2 tane alalım.
2018 şampiyon küresi. Sen de alırsak tam renge de şey kalıyor. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu videoları tamamen sizin için çekiyorum. Zevkine çekiyorum. Ya bu küre açılımlarını tamamen sizin için çekiyorum. Zevkine çekiyorum. Adalet Işığı Syndra ve Tangocu Twisted Fate. Evet, şimdi sanırım herkesin beklediği yere geldik. Önce şu kostümleri birleştirmeden başlayalım abi. Şöyle 3 tane direkt en alttakileri birleştiriyorum. En sonunda ise şu 3000'likleri birleştireceğim arkadaşlar. Gerilla Tristana çıktı. Meh yani, çok da şey bir kostüm değil. Hemen şöyle şu kostüm bizde varmış zaten. Arcade Riven. Riven'ın neredeyse tüm kostümlerini tamamladım herhalde. Böyle köyünü oynamıyorum. Jarvan'ı da çok oynamıyorum zaten. 100 turuncu özlü korkunç Gangplank. Şöyle Draven'ı açarız belki ya. Draven dursun 1800'lük ya. Ya 975 ama efsane ya. 100 turuncu öz ve Cellat Mundo çıktı. Şöyle. Riot Blitzcrank. Riot Blitzcrank'ı açarım ben ya. O bayağı nadir bir kostüm diyebiliyorum. Chat'e bakıyorum ya. Süper Galaxy Gnar. Oba. İyi, Gnar'ı oynarız artık bu yeni kostümüyle. Böyle şunları da koy. Şunları da koy. Süper Galaxy Shyvana. Temiz abi, gayet iyi. Fiora zaten bizde vardı. Şu iki kostümü açacağım. BC'nin kostümüyle Draven'ın kostümünü açacağım abi. Talon'u koy, Shen'i koy, LB'yi koy. Lütfen güzel bir şey ver. Lütfen 100 turuncu öz ve Noxus avcısı Anivia çıktı. Evet, yavaş yavaş sona doğru bunu açar mıyım ya? Ha, bu bana bedava gelecek zaten, bunu açayım. Oo. Uzaylı Heimerdinger. Heimerdinger 1800 ve kapalı kostüm. İyi abi. İyi abi, tertemiz. Canlıyı oynamıyorum zaten. <clears throat> Kaptan Gangplank. Meh yani, cidden meh. Ashe bizde var. Jhin bizde var. Nami bizde var. Bunları da koyalım. Kara Veba Singed. Peh. Resmen peh yani. Bu da var, bu da var. Bunları da koyalım. Gladiator Draven. Ulan Draven. Ak. Azar'ı koy. Illaoi'yi koy. Geyvarus'u da koyalım. Samsung Singed. İşte biraz şanssız bu konularda da. 1300'lüklerden koyabileceğimiz Nami'yi koyalım. Riven'ı koyalım. Bir de başka 1300'lük kalmadı mı? Cidden mi? Aa.
O zaman BC'yi koysak mı ya? BC'de çok daha güzel kostümler var ya. BC'yi de koyalım. Ay Lulu'yu koysaydım keşke ya. Kara zırh Jarvan ne yapıyor? Evet şimdi 1800, 3 tane 1800'lük birleştiriyoruz arkadaşlar. Yıldız Muhafızı Ahri, Savaş Makinesi Cho'Gath ve Omega Team'i Teemo'yu koyuyorum. 3 tane 1800'lüğü birleştirirseniz Lord Mordekaiser çıkıyor. Mükemmel abi. Devam ediyoruz. Şimdi ise başka 1800'lük Sion'u koymam herhalde. Bunlar hep bende olmayan kostümler. Şöyle şuna bakalım. Şuna tam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> videonun kilit noktasına geldik. Videonun kilit noktasına geldik arkadaşlar. Bir tane 3250'lik, bir tane daha 3250'lik ve bir tane daha 3250'lik. İki tane Miss Fortune, bir tane Pulsefire Ezreal koyuyorum. Ne çıkacak acaba? Hadi lütfen. Evet, 3 tane 3200'lüyü birleştirirseniz Süper Galaxy Fizz çıkıyor arkadaşlar. Yaklaşık 3200, 1600 daha 4800, 5000 özü çöpe attık. Onları öz yapabilirdik. Ama tamamen sizin için arkadaşlar. Bunlar tamamen video için. Çılgın şeyler yapmayı severiz. Siz de 2 saniyenizi ayırıp bir like atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Bir de çekilişimiz var. Linki de aşağıda. Haydi bay bay.